TheVaytEditzz merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Bedwars videosu karşınızdayız. CraftRise serverındayız ve yanımda gördüğünüz üzere Vlad var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Seni de gördüm. Daha iyi oldum. Ee, arkadaşlar vallahi <laughs> sonunda P C. Herkes biliyor aslında P C aldım ama çoğu kişi bilmiyor. Artık yani öğrenmiş oldunuz. Kanka.
Tam düşmüş olmaz. Ben orayı devam ettireceğim şimdi, bekle.
Tamam aga.
Üstten gidiyor adam. Üstten gidiyor. Buraya atladı. Aşağı düştüm ben. Sana geliyorlar.
Oo, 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 oo.
Hadi halledersin. Bedimizi kırdırtmayacağım.
Allah kahretsin.
Attım adamı.
Kanka diğeri, diğeri geliyor, diğeri geliyor. Onu alırsın.
Oha, blok taktiği yaptı adam. O adam blok taktiği yaptı oğlum. Ben birini aldım, diğerini ikinciyi kesemedim.
Ee, dur şöyle al kanka, attım sana.
yirmi tane oldu. Tamam, eyvallah. Tamam.
Ee, hemen.
Şunları at abi. Hadi biz onları kıracağız hadi.
Evet, bizim onları kırmamız lazım. Bu arada arkadaşlar Texture Pack'in, e, Texture Pack'i arkadaşlar Discord sunucumdan gelerek de indirebilirsiniz.
Bak şu.
Ve o ikinci parttan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, gene bir yanımda Vlad var.
Arkadaşlar TheVayt'a abone olun. Kanalını geliştirsin artık o da.
<laughs> Harbiden bakın arkadaşlar, yani e, aslında video atmama rağmen, yani uzun video atmama rağmen shorts video, edit videoları yapıyorum arkadaşlar bildiğiniz üzere.
Evet.
Ama gerçekten gene izleniyorum. Yani ben de anlamış değilim. Gerçekten millet benim edit yapmamı mı seviyor yoksa uzun video yapmamı mı seviyor? Gerçekten arkadaşlar anlamış değilim. Anlamış değilim. Aga kır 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 gitsin. Kır gitsin. Ana kıyamam.
Hadi. Kilisen al hadi. Kilisen al. Kilisen al. Yeni almadın.
Sen al, sen al, aga, sen al. Burada arkadaşlar açıklama kısmında Vlad'ın da kanalı var. Oraya da gidip de siz de abone olabilirsiniz.
Oo.
Ova. Kanka ooo ben aldım evet.
Sen, sen, sen de mi attın?
<laughs> Kanka çok güzel bir şey değil mi? Adam bana vurdu, ben de ona vurdum ama ben onu aldım. Allah kahretsin, yatak kırıldı. Arkadaşlar vallahi çok zor bir şey olabilir yani, bilmiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben zaten videolarımı genel olarak iki üç part falan yapıyorum.
Olsun, sorun yok ya.
Oğlum iki, iki, bir ve iki yaptım lan. Bana set lazım. Hemen gideyim. Gideyim de şuradan. Al here ya. Ben tek mi kaldım?
Yok, sorun yok, ben seni izlerim. Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Hadi.
Gelsin aga, gelsin. Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Biz gelmelerine razıyız zaten.
Arkanda da gri seni izliyor. Ortada kaynayabilirsin. Orada arkasında arkasında. Aa, arkasındaymış.
O, o, al.
Aa, görünmezlik geçmiş.
Görünmezlik içmiş. Abo. Üçüncü ve son partımızdan merhaba arkadaşlar. Evet, bu sefer gerçekten kazanacağımıza inanıyorum.
Vlad'la birlikte partide çıkartabiliriz.
Hadi arkadaşlar. White'in kanalına abone olun. YouTuber yapalım onu.
<laughs> YouTuber yapalım.
White YouTuber yapalım.
<laughs> YouTuber yapalım onu. Çok iyi bir taktik.
Benim takipçilerim illaki vardır seni izleyen. Var mı? Beni tanıyan varsa yorumlara yazsın. Vlad abi seni tanıyorum desin.
Herhalde oğlum vardır yani. Çünkü e, ikimiz de yani birbirimizi büyüttük ya. Ama ben birazcık geç kaldım. Neden geç kaldım arkadaşlar? Çünkü benim...
Oo. Bedi kıramadım. Adamlar güzel savundu be değerler.
Ama ben kıracağım. Ben de kıramazmışım. Adam var Çanakkale savunması gibi kardeşim, biz yabancı değiliz. Allah Allah. Alacağız aga, alacağız alacağız. Şey lazım ya, beraber dalalım bence. Tek gitme.
Aynen beraber dalmalıyız. Doğru diyorsun. Sen neredesin şu an?
Çünkü onlar çünkü onlar birazcık iyi oynuyor. Geliyorum aga. Kılıç aldım. Geliyorum.
<laughs> Ha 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 diyor adam bak. Ben de geliyorum oraya şu an.
Oha, what? Bir tanesini aldım. Kanka dur. Oo, o bir şey değil mi? Full damage almasaydım ben o adamı almıştım bu arada ya. Neyse. Hadi bakalım. Hızlı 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 hızlı. Şu oyun sesini de bir kapatacağım.
Kanka bizim set, biz setlensek gerisi kolay aslında.
Evet ya, set lazım ve adamlar geldi.
Rakipler çok da zor değil. Yani iki kişi dalıyorlar ya.
Kanka oo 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 oo.
Hadi ben de at.
<laughs> Havada senin adamı aldım. Oo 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 oo.
Oha abi ben bir dakika. CraftRise'da ping mi var genel anlamda? Bana mı öyle geliyor?
Birazcık ping var aga ve harika ya gerçekten. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Açıklama kısmında Vlad'ın kanalı var. Vlad'ın kanalına giderek abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.